Bugün karşınızda gerçek ve çikolatalı yiyeceklerin mücadelesi var. Kim kazanacak? Bugün Multi Do Fun'da öğreneceğiz. Vay be! Çikolatalı yüzükler. Harikalar. Çikolata kesinlikle fena değil ama altın çok daha havalı. Ben de ne kadar şanslıyım ya. Bir tabak pahalı parlak altın yüzüklerim var. Vay canına, ne kadar güzel. İnanılmazlar. Şimdi herkes sadece bana bakacak.
Awesome! Cool!
Çikolatadan daha iyi bir şey olmadığını sanıyordum. Ama neyse, çikolatalı yüzüklerimi yiyebilirim. Bu arada çok lezizler. Bu arada onları parmağıma da takabilirim. Yararlı mı? O zaman ben de en azından bir tane böyle yüzük istiyorum. İstiyorsun ama almayacaksın. Ben onları kendimi süslüyorum. Öyle mi? Önemli değil. Bir şeyler bulacağım. En havalı olduğunu mu sanıyorsun? Seni yüzüğümle bir anda hareketsiz hale getiririm. O zaman senden kolayca birkaç çikolata çalabilirim. Gerçekten çok istiyorum. Hey, bu haksızlık. Bunlar benim yüzükler. Çikolatalı. Vay canına, bu gerçek. Ne kadar büyük bir çikolatalı balık. Senin çikolatan var, benimse gerçek bir kokuşmuş. Sadece bugün şanslıyım. Isırmak ister misin? Tabii ki istiyorsun ama yapamazsın. Bu çikolatayı sonsuza dek kim yiyebilir biliyor musun? Sadece ben. Çünkü çikolata leziz, tatlı ve ayrıca kendi balığım var, onu ye. İşte bunu anlıyorum, enfes. Hala övünüyor musun? Sanırım balığı kendime nasıl alacağımı biliyorum. Onu bana ver. O kuyruğu da fena değil. Özellikle çikolatalı olduğu için. Ben memnunum. Leziz mi buldun? Balığımı yemek hırsız. Önemli değil. Bir zamanlar yaşayan ve nehirde yüzen kocaman bir balık hala seni bekliyor. Ye onu. Kahretsin, herkesin onu unuttuğunu umuyordum. Ama aslında ona ne yapmalıyım biliyorum. Her şey çok basit. Bitti. Yok balık. Yiyecek bir şey yok. Sence bu işe yarar mı? Yok böyle bir şey. Burada eski bir oltam var. Bu yüzden balığını geri getirmene seve seve yardım ederim. Hayır yapma. Of ya. Bu hiç önemli değildi. Nasıl ama? Sen ne yerdin ama. Teşekkürler arkadaşım. Sensiz ne yapardım?
Ne kadar güzel. Sadece şunu yemek imkansız. Hadi kapaklarımızı açalım. 1, 2, 3. Oo, ne kadar şanslıyım. Bu lezzetli noodle. Ama neden bu kadar kırmızı?
Oh no!
Uf ya, çok acı görünüyor. Sende acı, bende ise çikolatalı. Ne kadar çok olduğuna bak ve ne kadar leziz olduğunu hayal et. Leziz mi? Öyleyse ben de istiyorum. Daha neler? Dokunma ona. Bu benim yemeğim. Ve bilmek istersen çubuk kavgalarında ben en iyisiyim. Evet, görüyorum. Artık neyle yiyecek bilinmiyor. Ama ben seve seve noodle'ı yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Çok heyecanlıyım. Sonsuza kadar böyle yemek istiyorum. Keşke deneyebilseydim. Gerçekten her şeyi bitirdim mi? Of hayır. Altta hala bir tane çikolatalı erişte var. Tek yapmam gereken onu almak. Ne yapıyorsun? Orası kirli değil mi? Ne olmuş yani, ama şimdi fazladan eriştem var. Sen de bana bakıp konuşmak yerine eriştelerini ye. Çabuk ol. İstemiyorum. Üstelik benim çubuklarım bile yok. Sen aldın. Sorun değil. Çatalım var ve o senin. Kahretsin. Ben de artık yemek zorunda kalmayacağımı umuyordum. Tamam. Umarım başarabilirim.
Oh no!
Of hayır. Bu çok acı. Yanıyorum. Ağzım yanıyor. Yardım edin. Ne yaptın sen? Sanki yangındaydım. Bilerek yapmadım. Yardım edin. Bir saniye. Alınma sakın. Bilerek yapmadım. Bu sefer ne var? Ve bu sefer cipsler sizi bekliyor. Ve Nutella. Vay canına. Aynen öyle. Vay canına. Cipsleri severim. Özellikle çikolatalı olduklarında. Çikolatalı cipslerin en sevdiğim cipsler olduğunu söyleyebilirim. Böyle tatlı, böyle güzel. Ayrıca çikolatalı kremaya tamamen daldırabilirim.
Ne kadar lezzetli. Acıktım. Tabii ki herkes böyle bir manzaradan acıkır. Bu çok lezzetli.
Good.
Peki ben nasıl yiyeceğim? Normal cipsler Nutella'ya uymaz. Tamam ama ben daha fazla olmasını sağlayacağım. Ne? Daha fazlası mı? Ne kadar uzun bir paket. Hey, canım yandı. Affedersin, bilerek yapmadım. Ben sadece tüm bu cipsleri çabucak yemek istiyorum. O kadar güzeller ki hiçbir Nutella gerek yok. Nutella'yı reddeden ilk kişisin sen. Bu sefer birileri şanslı olmayacak. Ve bu benim. Balık kafası istemiyorum. Ama ben çikolatalı balık kuyruğu yemeyi çok isterim. O çok leziz. Evet tabii ki. O çikolatadan yapılmış. Senin neyin var? Mary. Benim mi? Bilmiyorum. Ama sanırım artık deniz kızıyım. Kuyruğumun ne kadar uzun olduğuna bak. Vay canına, ne güzel bir deniz kızı. Evet öyleyim. Kendim şoktayım. Balık yediğinde bana ne olacak acaba? Vay be. Tahmin edebilirdin. Dikkatli ol. Kocaman bir balık var. O da Monica. Vay canına, ne kadar güzel. Altın. Vay be, o kadar pahalı ki. Artık zenginiz. Oo, bu çok ağır. Altının tadı nasıl acaba? Kontrol etmeliyiz. Peki nasıl? Dişlerini görmelisin. Yani bu harika. Onlar altından yapılmış. Çok sevdim. Gerçi hayır. Altınım çok daha lezzetli. Ben daha havalıyım. Yok öyle bir şey. Çünkü altının gerçek değil. Dişlerine ne olduğuna bak. Onlar siyah resmen. Ne? Siyahlar mı? Nasıl ama? Hayır, onu kurtarmalıyız. Hey, arkadaşım nerede? Hemen dönecek. Pekala Monica, diş tedavisine hazır mısın? Seni bu çikolatalı diş çürümesinden kurtarmalıyız. Diş mi? Tedavi mi? Korkuyorum. Hadi ama endişelenme. Her şey iyi olacak. Bak dişlerinin ne kadar korkunç olduğunu.
Hazır. Şimdi herkese istediğin kadar gülebilirsin. Çok beyaz bir gülüşün var. Hey, ne yapıyorsun? Çok lezzetliler bu sizin tatlılar. Bekliyor. Pekala Jess, hadi bizi neyin beklediğini öğrenelim. Şuna bak, bu bir kedicik. Evet, sadece bir kedi değil. Çikolatalı galiba. Evet, ben haklıyım. Bu bir çikolata kedisi. Süper. Vay canına, ne kadar güzel. Onun ismini Bebek koyacağım. Ne güzel. Ben de onu okşamak istiyorum. Daha neler, benim kedim. Pekala, bana çikolatalı kedisi bile yeter. Bebek de yemek istiyor. Sanırım süt istiyor. Şuna bakar mısınız? Ne kadar sevimli. Tatlış ya. Sanırım ben de senin sütünü ne yapacağımı biliyorum. Bebeğin süt içtiyse şimdi benim kedim de istiyor. Sanırım sütü sevdi. Ben de sütlü çikolataya hayır demem. Bunu çok seviyorum. Ne kadar havalı. Senin kedin sevimli, benimki de leziz. Her şey adil. Doğru söylüyorsun. Şimdi de çikolatadan süt içebilirim. Bak bu eğlenceli. Ne kadar havalı. Ve süt çikolataya dönüştü ve çikolata sütlü oldu. Mükemmel bir ikili. Ben de lezzetli bir şeyle istiyorum. Sanırım bir fikrim var. Bakın. Minicik prens oldu. Hayır, kral. Havalı. Hayır, hiç değil. Yemekle ne ilgisi var? En kısa zamanda hangi lezzeti bizi beklediğini öğrenelim. Bu kesinlikle harika bir şey olacak. Aa, bu hiç hoş değil. Bu biber.
Uh-oh. Oh no!
Evet, önce sen yiyeceksin. Neden ya? Sen önce. Hayır sen.
Move it.
Yeter artık.
P.U.
Of ya, neden ben? Umarım düşündüğüm kadar acı değildir. Ne kadar lezzetli. Çikolatalı. Ve hiç de acı değil. Vay canına, ne kadar şanslıyım. Vay canına, bu gerçekten çok havalı. Evet öyle, hepsini yemek istiyorum. Ve bunu olabildiğince çabuk yapmalıyım.
Şoktayım resmen. Uzun zamandır böyle leziz bir şey yemedim. Harika.
Wow!
Seni kıskanıyorum. Çok şanslısın. Teşekkürler. Ama sen?
Good!
Evet. Hiç şansım yok. Bunların çikolatalı biber olduğunu sanmıyorum. Daha çok gerçeğe benziyor. Ama umut var. Bu düşündüğüm kadar kötü değil. Belki de hiç acı değiller. Ne? Peki nasıl? Hiç acı değil mi?
Oh my God!
Ne? Ya bu sadece korkunç. Ben biberlerin acı olduğunu söylemiştim. Yardım et. Yapamıyorum artık. Sadece bir şey içmen gerekiyor. Hadi acele et. Herhangi bir sıvıya ihtiyacım var. Herhangi mi?
Uh-oh.
Ne? Kim? Ah! Görünüşe göre uzayda bir yerde buluşmaya hazırsın. Dikkatli ol. Aman tanrım. Gerçekten uzaydayım. Ve sanırım şimdi düşeceğim. Benim üstüme değil. Hayır, bana değil, bana değil. Pardon, başka bir yere nişan almıştım.
Oh my God!
Boş ver, kendi suçum. Hayır, önce ben açmak istiyorum. Peki bir ayakkabı neyime benim? Onunla ne yapmalıyım? Belki de yenilebilir. Ay, hayır. Hiç yenilebilir değil. Nasıl, güzel mi? Gerçek deri. Acaba bende ne var? Vay canına, ben Jess'ten çok daha şanslıyım. Ayakkabım daha güzel. Hatta daha leziz. Ne olmuş yani? Hiçbir şey. Sadece onu yiyebilirim. Madem o kadar lezzetli, ben de deneyebilir miyim? Hayır. En azından bir şeker. Topuklarını ısırırım bari. Lütfen. Hayır, git işte. Öyle mi? O zaman ayakkabına veda et. Hayır, neden? Ne yapıyorsun? O çok güzeldi. Açgözlülüğüne gerek yoktu. O bir parça çikolata bile kaldı bana. Süper. Ayakkabın gerçekten iyiymiş.
Bu sefer kapakların altına ne olduğunu merak ediyorum. Bunu görüyor musun? Bunlar iPhone'lar. Onlar yeni. Ne kadar havalı. Evet haklısın. Uzun zamandır kendime yeni bir iPhone istiyordum. Ve sonunda nihayet bana geldi. Acayip. Neden hiçbir şey işe yaramıyor? Parmağımda kahverengi bir şey kaldı. Bu ne? Bu bir çikolata. Şimdi açıyorum. Merak ediyorum. Vay canına. Aynen öyle, vay canına. Hemen birkaç yeni havalı selfie yapmak istiyorum. Ben de seninle istiyorum. Sana ihtiyacım yok. Öyle mi? O zaman sanırım senden nasıl intikam alacağımı biliyorum. Böyle bir palyaçodan kesinlikle korkacaksın. Aa, kimsin sen? Sakın beni yeme. Sanırım işe yaradı. Bunu neden yaptın? Yeni iPhone'um kırıldı ve hepsi senin yüzünden. Arkadaşına açgözlülük nasıl yapılır bileceksin. Biliyor musun ne var? Benim güzel bir fikrim var. Hadi sana iPhone'umu versem, sen de bana çikolata versen. Olur mu? Tamam, ver. Onun nasıl olduğunu bilmediğini iyi bir şey. Bakalım nasılmış? Ne? Neden kırılmış? Hiçbir şey bilmiyorum, çikolata yiyorum. Çikolatam. O yüzden onu bana verdin. Of, neredeyse her şeyi yedin. Nasıl da utanmıyorsun? Belki de bu çikolata teli her şeyi tekrar yapmaya yardımcı olabilir. Sadece onu elektriğe bağlamalıyım. Ne olacak acaba? Vay canına, bu gerçek yeni iyi duruma. Ne kadar havalı. iPhone'u yiyebilirim. Sihirli şarj. Onun durumunu düşünmeyebilirim. Her zaman yeni iPhone'a dönüşecek. Süper. Bütün bunlar tel sayesinde. Nereye gidiyor acaba? Sanırım bu şarj ve iPhone'un kendisi kadar çikolatalı. Yani aynı lezzetli.
Ah, neredeyse iPhone'umu sonuna kadar bitiriyordum. Şarj etmemiz gerekiyor. Garip, neden tekrar büyümüyor? İlginç. Belki şarj cihazına bir şey oldu. Ben bir şey bilmiyorum. Sadece kabloları yedim. Ve cihazı da. Çok güzeldi ama. Sen onu yedin. Ben de iPhone'suz kaldım. Nasıl da güzeldi ama. Sonsuzdu. Umarım orada harika bir şeyler var. O zaman bakalım. Aa, bunlar gözler. Tamam, bir dur. Önce kimin olduklarını kontrol edelim. Ya büyütecek bir şey yok. Onlar yenilebilir. Gerçekten mi? Vay canına. Ben de çikolatalı. Bu ne kadar havalı. Ben de o kadar çikolata isterim. Çok fazla çikolata var ve hepsi benim. Aa. Çok mutluyum. Evet ya, benimki de güzel. Jelibon gözlere bayılırım. Ama ben de çikolata isterim. Sanırım çikolata gözü nasıl olacağını biliyorum. Bir yolu var. Hepsi bu. Şimdi bütün çikolata benim. Haklıydı, bu çok leziz. Jess, merhaba. Ben geldim. Bana bir şey söylemek ister misin? Ama benim sana bazı sorularım var. Neden çikolatamı yiyorsun? Vay canına, ne kadar iyi çalıştım. Jess'ten kurtuldum ve çikolatayı geri aldım. Bu harikaydı. Bence herkes çikolatalı yiyecekleri gerçekle savaşını izlemeyi seviyor. Bu her zaman çok komik. Daha da havalı challenge'lar Multidofun'da sizi bekliyor.